Çiftçi destek ödemeleri hesaplara yattı mı? Çiftçiye mazot gübre desteği ne zaman ödenecek? Sorusu merak ediliyor. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli iki bin yirmi bir çiftçi destek ödemelerinin, mazot gübre desteğinin ve süt desteği ödemelerinin hesaplara yatmaya başladığını duyurmuştu. Tarımsal faaliyetler kapsamında yapılan çiftçiye gübre desteği için Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan açıklama geldi. Çiftçilerimize gübre destekleriyle ilgili iki müjde vermek istiyorum diyerek sözlerine başlayan Erdoğan, ilkbahar döneminde ödemelerin yapılacağını belirtti. Kabine toplantısı sonrası açıklamalarda bulunan Cumhurbaşkanı Erdoğan şunları söyledi. Çiftçilerimize gübre destekleriyle ilgili iki müjde vermek istiyorum. Gübre desteklerini yüzde yüz artışla iki katına çıkartıyoruz. Buğday, arpa, çavdar, yulaf gibi hububat ürünlerinde desteği on altı liraya yükseltiyoruz. Organik ve organomineral gübre kullanan üreticilerimize desteği dekara yirmi liraya yükseltiyoruz. İlkbahar döneminde hesaplarına yatırılacaktır. Çiftçilerimiz üretmeye devam ettikçe biz de onları desteklemeyi sürdüreceğiz. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, tarımsal destek ödemeleri kapsamında yaklaşık üç yüz altmış iki milyon liralık desteğin ödenmeye başlanacağını açıkladı. Süt desteği kapsamında iki yüz otuz bin üreticimize yedi yüz yetmiş iki bin üç yüz yetmiş iki ton çiğ süt için iki yüz seksen yedi milyon T L, hayvan gen kaynakları için üç bin altı yüz seksen yedi yetiştiricimize elli bir milyon T L, hayvan hastalıkları tazminatı için altı yüz on dokuz yetiştiricimize on iki milyon T L, sertifikalı tohum üretim desteği için on bir firmaya iki milyon dört yüz yetmiş milyon T L, çay budama masrafları Çaykur için de dört buçuk milyon T L olmak üzere toplamda üç yüz altmış bir milyon T L destek ödemesi yapacağız. Sorgulama nasıl yapılır? Çiftçi kayıt sistemine kayıt olan vatandaşlar E-Devlet üzerinden T C kimlik numaraları ve şifreleriyle iki bin yirmi bir çiftçi destek ödemesi sorgulaması yapabilir.